Evet arkadaşlar. Çorlu Kuş Pazarı'ndan selamlar. Böyle Enis kardeşimiz, hayırlı satışlar diyelim. Evet. Bu hafta bayağı bir hareket var. Evet, burada da bizim kuşlarımız var. Hünkâriler, kara kanatlar.
Geldi vallahi bak. Bir geldi. Benim kuşlar oraya kuşlara alışık değiller.
Evet, şöyle kadın var.
Kaldım orada. Bir geldi tamam mı?
İpe bağlanmış kuşlar. Yani bu hafta bayağı bir kuş gelmiş. Vanlar, sarılar. Ustam, şunların takımı ne kadar?
Tane kırk.
Tane kırk.
Abim hayırlı işler, görüşürüz.
Tanesi kırk lira.